Hı hı.
Hocam, kadın hastalıkları doktoru olmaktaki ana motivasyonunuz neydi?
Şöyle, benim ailemde de kadın hastalıkları hekimi e, çok e, akrabam var, yakınlarım var. E, o yüzden onların o hayatlarındaki süreçleri hep gördüğüm için e, o bana çok e, bir motivasyon oldu gerçekten. E, hekim olduğumda düşündüğüm branşların başında kadın hastalıkları ve doğum e, branşı geliyordu ve aslında tek de oydu. O yüzden tek bir hedef belirleyip ona doğru yürüdük. E, ben ve eşim de ikimiz de kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyız. Aslında belki biliyorsunuz iki tane oğlum var. Oğullarımdan büyük olanı da tıp fakültesinde. O da doktor olmayı tercih etti. Bilmiyorum o branş olarak neyi seçecek daha tıp fakültesinde. Ama ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak ailemde, büyüklerimden gördüğüm, onların yaşamlarındaki güzellikleri, mutlulukları ben de kendi hayatımda meslek olarak devam ettirmek istediğim için kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak branşımı seçtim.